Son zamanlarda sağlıklı yaşam için daha doğal gıdalara, temizlik içinse daha doğal ürünlere yöneldik. Son yılların gözdesi de büyüklerimizin evinden hiç eksik olmayan Arap sabunu adeta kurtarıcımız oldu. Arap sabunu içeriğindeki doğal özler ve çok fazla kimyasal içermeyen yapısı sebebiyle temizlik işlerinde kullanılabildiği gibi kişisel temizliğimizde dahi kullanılabilmektedir. Peki o zaman Arap sabunu ile neler yapabiliriz bir bakalım. Bulaşıklarınızı Arap sabunuyla güvenle yıkayabilirsiniz. Arap sabununu süngere koyup köpürterek yıkayın. Durulama yaparken sıcak su kullanmaya dikkat edin. Arap sabunu ile çamaşırlarınızı da yıkayabilirsiniz. Özellikle elde yıkadığınız çamaşırlar için tercih edebilirsiniz. Çamaşır makinesinde kullanmak için ise çamaşır makinesinin haznesine çamaşırlarınız ile birlikte bir avuç kadar Arap sabunu koyarak yıkamalısınız. Çamaşırlarınızın çok daha yumuşak olmasını sağlayacaktır bu yöntem. Halılarınızın temizliğinde de kullanın. Halılar evinizin en çok göze çarpan eşyalarından biridir. Arap sabunu ile halılarınızı temizlemek sağlık ve hijyen açısından da oldukça önemlidir. Halınızı elektrik süpürgesiyle süpürdükten sonra bir kova ılık suya bir miktar Arap sabunu ilave ederek halılarınızı bununla silebilirsiniz. Arap sabunu ile yıkanan halılar daha parlak olmakla birlikte kirlerden tamamen arınmaktadır. Aynı işlemi koltuklarınız için de yapabilirsiniz. Yer temizliği, fayans ve parkeler. Yer temizliği için bir kova suyun içine Arap sabununu koyun ve yüzeyleri parlatması için de bir miktar sirke ekleyin. Mikrofiber bir bezle parkeleri silin. Çelik ve metal yüzeyler için kullanımı. Banyo ve mutfaklardaki musluk başlıkları, duş başlığı ya da kapı kolları gibi metal bölümleri Arap sabunu ile silebilirsiniz. Genel temizlik için bir kovaya karıştırdığınız Arap sabununu temiz bir bez yardımıyla yüzeylere uygulayabilirsiniz. Klozet temizliği. Bir miktar Arap sabununu klozete döküp sert bir fırçayla ovalayın. Üzerine de durulamak için kaynar su dökün. Yüzeyler hem parlayacak hem de tüm kötü koku kaybolacaktır.
Tüm bunların dışında duvar temizliği, mutfak dolapları, mutfak tezgahı ve mobilya temizliğinde Arap sabunu kullanabilirsiniz. Arap sabunu ile saç yıkama. Eğer tamamen doğal ve işlenmemiş bir Arap sabunu bulabilirseniz saçınızı güvenle yıkayabilirsiniz. Doğal Arap sabununu genelde aktarlardan ya da natürel ürünler satan dükkanlardan bulabilirsiniz. Bu yararları yüzünden kendi sağlığımız ve çevremizin sağlığı için Arap sabununu hayatımıza sokmalı ve bunu alışkanlık haline getirmeliyiz. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.